Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. İnsanlar veya müminler nasıl bir varlık diye bakacak olursak değerli kardeşlerim, bir insana göre bakış. İnsana göre bakış deyince yani insanların birbirine verdiği değerler. Yani annenin evladına, evladın anneye veyahut da bir insanın akrabalarına, yeğenlerine, soyuna verdiği değer veya başka insanlara verdiği değer. Bunlar ayrı bir kategori. Bir de Cenab-ı Hakk'ın, Rabbimizin bize verdiği değer, insanlara verdiği değer, müminlere verdiği değer. Bunlar nasıl ölçülür? Bir insan düşünün, beş vakit namaz ehli, orucunu tutar, ibadetlerini yapar, haramları terk etmiştir, ibadetlerini yapabilir, yapmıştır. Lakin tevekkül azdır, teslimiyeti azdır. Esma-i İlahiye'deki şuuru azdır. Veya birinde azdır, birinde çoktur, birinde eksiktir. Birisi vardır, namaz niyaz konusu yok. İnancı farklı bir alemdedir. Yani bunu tartacak olan hani yaratıcı olunca Kur'an-ı Kerim'e göre mesela bir yerde diyor ki Allah sabredenlerle beraberdir. Adamın sabrı çok güzel bir sabrı var. Öbürünün tevekkülü fazla. Öbürünün duası fazla. Öbürünün ibadeti fazla. Birinin orucu fazla. Birinin ilmi fazla. Birinin manevi mertebesi hani kalbi zikri fazla. Birisi akli ilmi fazla. Efendime söyleyeyim. Hani hayvanların hani etinden, sütünden, tüyünden, toynağından, kemiğinden, iliğinden, derisinden değil mi? Yani faydalanıyor ya, hani istifade ediliyor, değerlendiriyor. Cenab-ı Hak da mahşer gününde kişinin tevekkülünden, tesliminden, ibadetinden, itaatından, sabrından, yani Esma-i İlahiye'yi bin bir esmasını nasıl tecelli ettirebilmiş veya yansıtabilmiş, hanesine ve alemine ne kadar o nurdan, o yaratıcının esmasından parıltı alabilmiş, ışık alabilmiş, hepsinin değerlendirmesi ayrı olur. Yaratıcı yani hiçbir beşerin, yani kullarının hiçbir amelini Abes etmez. Yani çöplüğe atmaz veya kıymetsiz olmaz. Ona zulmetmez Cenab-ı Hak. Diyor ya, Allah zulmetmez diyor zaten. Değil mi? Allah zulmetmez. İşte böyle bir yaratıcımız var. O yüzden değerli kardeşlerim, elimizde nedir? Kur'an ve sünnet. Lakin bu ilimde ne kadar rusuh peyda etsek, ileri gitsek az. Yani bir yere yetişemeyiz yani fazla bir şey ama Rabbimizin rızasını kazanmak, muhabbetini kazanmak, efendim ya Rabbimizin yardımını talep etmek, ona dayanmak, ondan istemek, ubudiyet etmek, kulluk etmek, işte sayabildiğin kadar. Ömrümüzün sonuna kadar bu inşallah devam edecek. Ne zaman son nefes inna lillahi ve inna ileyhi raciun ayeti tahakkuk edecek, o zaman imtihan sırrı bizim için defteri kapanmış olacak. Lakin amel defteri eğer kapanmayan gruba girenler noktasında eğer şeyin varsa, eserin varsa hayırlı bir evlat veya sadakayı cariye dediğimiz Müslümanların, müminlerin istifade ettikleri bir eser, değil mi? Gibi noktalarda insanların amel defteri kapandı. Ama şu bahsettiğimiz konular içerisinde insan değerlendirir. Yani ben 5 vakit namaz kılıyorum deyip de cenneti garantileyemiyorum. Öbürü de namazı terk etti diye de sen cehennemliksin diyemiyorum. Niye? Son görünen haliyle adam 5 vakit namaz ehli değil ama şu günahı da işliyor durumunda ama bir saat sonra, bir gün sonra, bir ay sonra veya bir sene sonra, yıllar sonra adamın ne olacağını ben bilemem. Allah bilir. O yüzden kimseye cehennemlik gözüyle, münafık gözüyle bakmak uygun değil. Ha, münafıkları tanıyacağız, o da ayrı konu yani. Bakarsak şimdi bize de bakan olur. Biz sadece Ya Rabbi insanlara hidayet ihsan eyle, sırat-ı müstakimde daim eyle, iman ve Kur'an çerçevesinde bir hayat yaşamayı bizlere ve diğer müminlere, tüm kardeşlerimize nasip eyle. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden, mekrinden, kurduğu tuzaklardan bizleri azat eyle, bizi muhafaza eyle diyerek duamızı, günahlarımızdan da tevbe ederek arınmamızı dileyerek hayatımızı yaşarız. Yoksa başkalarını böyle sen şusun, sen busun Deme durumunda, yani makamında değiliz değerli kardeşim. Biz aciz, fakir, kusurlu, noksan, günahkar bir kuluz. Rabbim günahlarımızı affetsin. Aczimize, fakrımıza, kusurumuza, noksanımıza bakmadan bize yardım eylesin inşallah değerli kardeşlerim.